Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün yine bir video ile beraberiz. Kuşlarımızı dışarıya çıkarttık. Biraz yayılmaları için. Biraz dışarıdan ihtiyaçları olan mineralleri almaları için. Yaptığımız salatalığı yediler hedefte. Şu anda hepsi de yayılıyor. Normalde kuşlarımızı erkekli ve dişili olmak üzere ayırdım. Fakat bugün hepsini bir araya bıraktım. Şu anda da kuşların hepsi birbirlerini kovalama peşinde. Uçumlarını da verdikten sonra şu anda onların karşısına geçmiş, onları keyifle seyrediyorum. Bir kısmı barakanın arka tarafında, bir kısmı yol tarafında, bir kısmı araba tarafında. Herkes halinden memnun. Hamdolsun kuşlarımızda sağlık problemi yok. Sağlık sıkıntıları yok. Bu arada bu dışarıda gördüğünüz kuşların birkaç tanesi hariç hepsi kendi damar kuşlarımdan, iki çift damar kuşumdan gelme. Onların soyları, onların altları. O yüzden e, kendi kuşlarımı uçurmak tabii başka bir zevk. Hamdolsun onun veya bir başkasının namıyla yürüttüğüm kuşlarım yok. Ne varsa kendi imkanlarımla yaptığım kuşlar. Şimdi ben yetmişli yılların jenerasyonundan gelmeyim. Türkiye'de de kuşçuluk yaptık. Ne bileyim balkonda da besledim, çatıda da besledim, yerde de besledim. Yani fırsat bulduğumuz, imkan bulduğumuz her yerde kuşçuluk yaptık. Türkiye'de tabii benim zamanımda seksenli yıllarda filan yirmi tane kuşunuz varsa hepsi bir kümeste, hepsi iç içeydi. Taklacı kuşları, oyunlu kuşları, ne bileyim döneydi, banlosuydu, hepsi bir aradaydı. Daha az profesyonelce yapılıyordu kısacası. Ama tabii şimdi öyle değil. Kuşçuluk yer, mekan ve zamanı olanlar için e, daha profesyonelce yapılıyor. Tabii Avrupa'da bu daha iyi. Çünkü e, burada kimsenin kimseden kuşçuluk üzerinden bir çıkarı yok. Rahatlıkla kuşlarımızı dışarıya çıkartıp böyle yayılmalarına izin verebiliyoruz. Veya kümesimiz e, Türkiye'deki kadar korunaklı olmuyor. Çünkü herhangi bir endişemiz yok.
Hırsızlık olayları belki çok çok nadirdir. Herhangi bir e, kuş beslemede bir sıkıntımız çıkmıyor. Tabii bunlar için yerini ayarlayabilmek önemli. Yerini ayarladıktan sonra zaten gerisinde bir sıkıntı olmuyor. Çünkü e, zamana e, da bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Zaten e, maddi olarak da olsun burada bes, e, gurbettekilerin çoğu maddiyat olarak da herhangi bir sıkıntı çekmiyor bu konuda. Tabii Türkiye'de bu üç şartı bir arada bulundurabilen insanlar ancak profesyonelce kuşçuluk yapabiliyor. Bunların emekleri haliyle çok tabii. Kuşların emekleri haliyle çok. Her ne kadar biz de burada daha iyi şartlarda da yapsak tabii bizim de sıkıntı çektiğimiz zamanlar oluyor. Türkiye'deki gibi değil. Nihayetinde biz burada kiracıyız. Adam yarın git dese e, yer bulmak e, gerçekten büyük bir problem. Ama e, ne kadar olursa olsun burada tabii daha bir zevkle şevkle yapılıyor. Mekanımız güzel olduğu zaman komşularımız, bu, bu işe, bu sevdaya gönül veren arkadaşlarımız hep bir arada oturup rahatlıkla sohbetimizi edebiliyoruz. En azından herhangi bir stres yaşamadan. Gördüğü gibi kuşlar hallerinden memnun. İki damar kuşun dışında diğerleri zaten hepsi bu senenin yavrusu. Onları görmeye çalışıyoruz. Onların neler yapacağını görmeye çalışıyoruz. Onların eğitimini vermeye çalışıyoruz. Tabii elimizden geldiği kadar. Profesyonelce olmasa da amatör zihniyetli ama bu işi gerçekten severek yaptığımız için büyük keyif alıyoruz. Ben yaklaşık üç senedir bu bulunduğum yerdeyim. Bu zarf içerisinde birçok kuş elime gelip geçti. Hediyesi olsun, bilmem nesi olsun. E, fakat e, eski kuşlarımdan hiçbiri kalmadı. Çünkü bana hitap etmiyorlardı. E, elime işte bir hediye Konya kuşu geçti. Bir de sağ olsun bir kardeşim, Allah razı olsun ondan bin kere. Ondan da iki tane Irak kuşu, dişi Irak kuşu geldi. Vallahi onlardan aldığım, o Konya kuşuyla vurduğum o Irak kuşlarından gelen kuşlar beni inanılmaz tatmin etti. Atımları, uçumları, havadaki dirayetli güçlü duruşları çok çok iyiydi. Ve yavaş yavaş onlardan yürümeye başladım. Şu anda da maşallah halihazırda bir on beş tane falan yavru var hala uçurulacak o soylardan. Onlarla uğraşıyoruz. Şurada bir tane beyazım var. Elden çıkaramadığım. Hatta ve hatta bütün kümesi elden çıkartsam bile onu çıkaramayacağım tek bir beyazım var. Çünkü onun bende manevi değeri çok yüksek.
Benim için onun takla atıp atmaması, iyi uçup uçmamasının hiçbir önemi yok. O ayrı bir özelliği var o kuşun bende. Çünkü eski kuşlardan bir tek o kaldı. O da genç bir kuşumuz. Daha bir yaşında falan. Belki bir yaşından biraz fazladır. O ayrıca kalıyor. Diğer kuşlarımız bir iki tane hediye kuş dışında hepsi kendi yavrularım, kendi soylarım. Hamdolsun bu işte hiç kimsenin adını kullanaraktan bir yola çıkmadım. Herhangi birinin, X birinin kuşlarının soyundan yürümedim. Çünkü ben buna karşıyım. Tabii her kuşçunun prensipleri vardır. Bu da benim prensiplerimden birisi. Ben hazır kuşu alıp da onun üzerine yürümeyi sevenlerden değilim. Yapabiliyorsam, imkanlarım varsa kendim bir şeyler yapıp da bir şeyler ortaya koymaya çalışıyorum. Bunun için de uğraşıyoruz. Hamdolsun bir nebze de başardığıma inanıyorum bunu. Çünkü bu gurbette kümesinde kuş olan kardeşlerimin, büyüklerimin çoğu kuşlarını Türkiye'den temin ediyor. Ahmet'in, Mehmet'in kuşlarından getiriyor. Ve direkt onların soylarından yürüyorlar. Ve sonra uçururken de kendine ait bir şeyler olmuyor. Çünkü hazır kuş, iyi de para verilip alınan kuşlar. Belki gurbete gelen kuşların çoğu iyi çıkmasa da içlerinde iyi çıkanlar da var. Ve ben, biz onları seyretmeye gittiğimizde, ben şahsen kendi adıma konuşuyorum. Ben o adamın kuşlarını değil de gerçek sahibinin kuşlarını seyretmiş oluyorum. Çünkü gelen kuşlar hazır kuşlar, uçurulup seyredilen kuşlar. Ama alan şahsın fazla bir emeği olmuyor bunda. Benim, benim tabirimde kuşa önce emek vermek lazım, uğraşmak lazım ve ondan sonra bir şeyler başarabiliyorsa bir insan bence kazanmıştır. Ben çok emek verdim bu kuşlara. Kendi çapımda tabii. Nacizane. Herhangi bir profesyonel düşünceye sahip olarak değil. Ama tabii kendi ilkelerim doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalıştım. Hamdolsun. Bir şeyler de başardığıma inanıyorum. Buradaki kuşçu kardeşlerim, kuşçu büyüklerim de yanıma ziyarete geldiklerinde gerçekten ee, birçoğu bunu takdirle karşılıyor. Çünkü ben kuşumu uçurduğum zaman Ahmet'in, Mehmet'in kuşu olarak değil, kendi kuşum olarak uçuruyorum. O bana ayrı bir haz veriyor. Ha, çok iyi oynar veya biraz daha kötü oynar. O başka bir şey, o tartışılır. O göre, o insana göre değişir. Ama ben gerçekten bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. En azından rahatım o konuda.
Türkiye'den bugüne kadar daha kuş getirmedim. Namı olan insanlardan kuş istemedim. Alamayacağımdan değil, hamdolsun alamayacağımız bir kuş yok. Parasıyla olduktan sonra hamdolsun her şeyi alabilecek güce kudrete sahibiz. Ama ben diyorum emek vermek gerekiyor. Emek verip de bir şeyleri başarmak gerekiyor. Hazıra konmak kolaydır. E, restoranta gittiğin zaman rahat yemeğini yersin ama o yemeği evde yapmak zahmetlidir. O yüzden her şeyin bir zahmeti vardır. Ben şimdi o zahmetin, o verdiğim emeklerin karşılığını toplamaya kalkışıyorum. Hamdolsun burada etrafta çok sahiplendirdiğimiz, hediye ettiğimiz çok kardeşlerimiz var. Onlardan Allah razı olsun. Çünkü onlar da birçoğu Türkiye'den kuş getiren kardeşlerimizdi. Kuşçuluk bakışları değişti. Birçoğu artık bu işte ne kadar emek verilmesi gerektiği hakkında bilgi sahibi oldu. Benim Avrupa'daki en büyük hedeflerimden birisi, gurbetteki en büyük hedeflerimden birisi, en azından buradaki hedeflerimden birisi, bu başkasının emeğiyle getirilen bir kuşa para verip de o emeğin üzerine konulmasına karşıyım. Tabii ki insanlar şunu düşünebilirler. Emek verilen bir kuş satılır tabii, satabilir insan. Bu da, bu da gayet normaldir. Ama bir diğeri de o emeği verip bir şeyler yapması gerekiyor. Sadece devamlı al, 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 al olmuyor. Bir şeylerin emeğini vermek lazım. Ahmet'in kuşunu alıp da elli tane Ahmet'in kuşunu uçurmak var. E, kendi soylarını üretmeye çalışmak var ve onlardan bir şeyler yapmaya çalışmak var. Bence çok farklı bunlar. Çünkü bugün kimse gelip de damızlık kuşlarını vermez. O yüzden ee, bilmiyorum, ee, zor bir şey ama inanın başardıktan sonra da bu kadar da yani çok da büyük bir mükafatı var. Gördüğünüz gibi bunlar şu anda o kadar rahatım ki hep kendi kuşlarım. Kendi emeğimin karşılığı olan kuşlar. O yüzden içim rahatım, her şeyim yerinde. En azından bacak bacak üzerine attığım zaman, bir arkadaşım geldiği zaman, kuş uçurduğum zaman kimin soyu diyemiyor. Nerelerden gelme, nerelere gitme diye bir şey yok. Çünkü her birinde bir emeğim var. O yüzden çok rahatım. Belki iki yüz tane elimizden veya ona yakın kuş çıkmıştır.
Ama en sonunda değdi. Şu anda buraya gelirken heyecanla geliyorum. Çünkü bir emek verdim. O emeğin karşılığını görüyorum. Maşallah kuşlarımız da iyiler. E tabi birçoğunda eksiklik yok mu? Var tabi, muhakkak var. Daha bir sürü sökülmesi gereken kuşlar var. İstediğimiz randımanda olmayan kuşlarımız var. Ama olsun. O da bir güzel. Onları uçurup seyretmek, onları yavaş yavaş performansını görmek de güzel. En azından uçan kuşlarımın sonunda ne olacaklarını bilmek çok güzel. Ve ben burada kendi kuşlarımdan çıkartıp da eğitip de verdiğim çok kardeşim var. Çok memnun kalan kardeşlerim de var. Zaten onlar memnun olunca ben de memnun oluyorum. Dediğim gibi biz burada bu şartlarda kuşçuluk yapıyoruz. Zor tabii. Avrupa'da da kuş beslemek zor. Türkiye'de bence daha da zor. Artık Türkiye'de e, bu işler daha çok rant işi olmuş. En azından dışarıdan bir dış göz olarak gördüğüm kadarıyla. Biz de, e, biz de burada hamdolsun o iş en azından şu an için patlamadı. Şu an için yok. Çünkü ben e, kendi mekanlarında belki pazarda elli lira etmeyecek kuşları üç yüz liraya, dört yüz liraya satmaya kalkışan insanları da görüyorum. Benim mücadelem de şu anda burada onlarla. Bu işe yeni başlayan Avrupa'da özellikle gurbetteki kardeşlerim için söylüyorum. Yani inanın pazarda elli lira etmeyecek kuşları sırf cebinde parası var diye üç yüz liraya, dört yüz liraya kuş veren insanlar var. Ve ben o insanlar nasıl yatağa girip de rahat yattıklarını bilemiyorum. En azından benim zihniyetime ters. Biz burada bir tilki adamın kümesine girdi diye kardeşimiz mahcup olmasın, bir şeyler elinde kalsın diye biz burada kümesimizden dokuz on tane kuş hediye ettik. Aslında kuşçuluk paylaşmakla güzeldir. Tabii emeğinin karşılığını da almak lazım. Satana da hiçbir zaman niye sattın demem. Ama her şeyi bedeline göre vermek lazım. elli liralık kuşa gelip de beş yüz lira çekmek bilmiyorum. Yakışmaz. Belki o kuştan anlamayan kişi belki ona kanar da işi iyi bilen bir insanı bilmiyorum ya. Bize ters, en azından bana ters. Yoksa biz de burada kuş çok. İstediğimiz zaman, istediğimiz mekandan kuş da getirebiliriz. Çünkü burada Almanya, Avusturya, Fransa, buralar bize sınır olduğu için gurbette çok iyi kuşlar olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da var. Onlardan da temin edebiliriz. Ama ben bu yolu tercih etmiyorum şahsen. Yani ben daha çok eldeki imkanlarla bir şeyler üretmeyi taraftarıyım. Bu arada e, tabii birazcık lafı uzun tuttum. Kusuruma bakmayın.
Bazı videoları seyrediyorum. Kendi abonelerimin videolarını seyrediyorum. Özellikle buradan selam söylemek istediğim arkadaşlar var. Turgay Ayaz kardeşime, Şenol Bahtiyar kardeşime, özellikle bu ikisine ayrı ayrı selamlar göndermek istiyorum. Bunlar da bu işi yapıyorlar. Ama amatör zihniyetli, ama profesyonel zihniyetli. Kuşlara bakış açıları, her şeyleri dört dörtlük. Allah yollarını bu yolda açık etsin, bahtlarını açık etsin. Çünkü onlar da bir emek harcıyorlar. Ben emekçi insana saygı duyuyorum. Sahtekar olmadıktan sonra. Biz de buradan elimizde geldiğince nacizane bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah da bizim yüzümüzü kara çıkarttırmaz. Bugünkü videomuz biraz sohbet videosu oldu. Hakkınızı helal edin. Gurbetten tekrar herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.